Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob Efsanevi Hırsız oynayacağız arkadaşlar. Hilesiz oynayacağım. Normalde hileli oynayacaktım da hemen başlayalım. İlk önce birinci şey. Şunu şöyle alıyorum hemen. Hızlıca geçelim buraları. Buralar bayağı basit olacak çünkü. Tamam. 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 Siktir et oğlum. Biz geçmeye bakarız ya. He, tamam geç. Tamam hadi bir kere basalım. Şöyle hepsine bir tane basak ya. Tamamdır, güzel. Allah belanı. Tamam nice hocam. Bunları da toplayak bari lan. Lan burada da hiçbir şey yok. Direkt şu ödül almaya gidelim değil mi ya? Hiç uğraşamam. Hatta kalmışken şunu da alak. Dinlendikten sonra bas gaza, bas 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 bas. Nobody home. Ha. Devam. Evet. Şimdi geldik buraya. Geldik buraya alamete. Gidiyoruz kıyamete. Ameni. Az siktir, niye sesi açtık lan? Şunu şöyle arkasından takip edelim. Tam kapının arkasına saklandık. Ha. Ne, yürü git lan, beni göremem. Ya tamam geri zekalı, hadi. Bizi yakalandık diye şey yapacaktım ya. Siktir edin, çok da umurumuzdaydı. Bölümü geçelim. Yeter. Evet. Geldik 1, 2, 3, 4. Evet. 4. bölümdeyiz. Bu lavuğun evini soymak da en zoru. Tuvalette bir şey yok.
Arka kapıdan bastık gaza. Great job. Geldik 5. bölüme. Şeyler dedi yine. Nasıl aldım? Yanlarından geçtim, aldım mı? Gördü şerefsiz ya. Niye görüyorsun oğlum beni? Gizli gizli işler yaparak. Şimdi nereye geldik? Ay onu bir şeyler bir şeyler diyor işte amına. Nerede lan bu hazine? Şerefsiz dönsün hemen. Dönme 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 dönme. Bas gaza. Yahoo desene oğlum hemen. Çok iyi ilerledik, devam. Video izleyemem. Çantamızda ne var lan bizim bakayım? Hiç kullanabileceğimiz eşya falan da yok ki. Şuradan alacağız herhalde, değil mi? Oo, get free ise alalım hemen. Videolu mu yine? Allah belanızı. Devam ki. Ananı sikeyim. Siktir. Beni dönerken görmez herhalde. Tam daha bulamazlar herhalde beni orada. Geldi orospu evladı. Ne yapacağım? Bulacak mısın sen şimdi beni? Herkes şimdi yoluna gidiyor. Halledeceğiz baba.
Ama o şimdi gelecek ya. Beni burada görmez herhalde. Bas gaza. Şöyle koyayım ya. Bir saatliğine vermiş herhalde. Dur ya oğlum, bir dakika, şunu koyacak yer bulamadım ya. Tamam, geç geç geç. Nice bike. What's up man? Bas bas bas, öyle bir kaçtık ki. Aklın hayalin durur. Şu ismi bir kenara yazsana. Jaden Flojin. Ne alaka amına koyayım. Bu arada tamladık, fullledik yani. Geldik buraya yine. Şerefsiz bizi getirdi buraya. 1 mi 2 mi? Biri açıp ya da şöyle yapacağız. 2'yi açıp. Ha, akıllıyım, aynen öyle. Tamam lan, iyi geldim he. Burada biri var. Teyze sen misin yine ya? Uf. Burada ne var? Hadi gelmişken alak. Lan buraya gelmezler değil mi lan? Ses yaptım mı? Hadi kapıları da kapatalım, yormayalım ya. Onu görür herhalde. Tamam, gördü, güzel.
Hadi bakayım. Bu kadar da basit olmaz yani. 4184. Ha tamam. Chapter 1 suburs. Öyle bir şey lan. Yine nereden geldik amına? Sal beni bende. Anahtar ki anahtar nerede? Ananı sikeyim. O kapıyı açıp önce kapatana kadar biz şurada bir saklanalım. Böyle bir beyinsiz olamaz, görmedi. Görünmeyek oğlum, bir kapıyı açıp yapacaktım da. KVK. Kapıya vur kaç. <laughs> Nasıl espri ama? Bu şeyler bir şeyler dedi yine. Şimdi açtım ikili kapıyı. Tamam, çok iyi geçtim buradan buraya. Söktüm buradaki her şeyi. Lan geçtin oğlum. Ne istemiyorum, istemiyorum. Gel siki. Kardeşim hadi işine. Onun 500 zamanı mı hızlanmaydı? Ha evet. Gelip gitsin bakayım bir daha hemen. Tamam. Kıs lan şunun sesini. Dayı beni bu köşede görmez herhalde. Anahtar burada.
Bir bu buraya gelir herhalde. Bak ne yapacağım biliyor musun? Kapıyı açık bırakacağız. Tamam mı? Bu gelecek sonra bir daha. Kapıyı açık görecek, biz arkasından duyacağız. Zeki adamım he. Açtık kaçtık. Abi yine mi ya? Geldik hemen yeni bir yere bakalım. Burası da ne var? Suburbs. Nice bike. Şimdi anahtarı ben nereden? Niye aranıyor orada mı? Oğlum basket lan. Köpeğe yakalandık, bir şey olur mu? Biri yok burada. Burada var mı? Yok. Burada teyze var. Ay abla var. Yenge var burada. Görme lan. Ya köpek gel sen de bizle. Yakalanmadık. Parayı da topladık. Vay be, perfect. Lavuğun evine son yine 3 ananı sikeyim ya. Bu lavuğun evini ben nasıl soyacağım? Hile kullansaydık bir dakika bir şeylere bakacaktım da yani. Shop. Şu demir kostüm 2000 lira mı? Sen iyi, benimle dalga mı geçiyorsun? Demir kostümü alırsak ne yaptım ama? Ya sikerim ya, gir ya. Demir kostümü alırsak rahatız da aldırmayacak. Para yetmez. Parayı full toplasaydık keşke ya. Geliyor lan teyze. Sus lan şu köpeği. Sus. Kuduz aşısını yaptırmamışsınız ama. Yani sen bunu görünce anlamıyor musun kapıda biri?
<laughs> Amına koyayım. Kapat. Teyze geliyor. Teyze gelsin ya gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Ulan Hayri. Köpeği de getir, köpeği de getir. Gel köpek gel. Gelsene amına. Next. The set öyle bir şeyler.
Sabah 5'te kalkardım. Ayaz piçi derlerdi ona.
Kaç lan kaç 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 kaç. Gelme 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 gelme. Siktir git. Geliyor. Geliyor amına kodum geliyor. Ya abi ya. Tamam ya abi özür dilerim. <laughs> Şerefsiz bizi içeri atmış, kendisi kim bilir nerede.
Ağlayacağım. Git.
Yürü lan hadi. Öküz ayı. Dön kardeş. Tamam. Burada bu iki şerefsiz var. Burada hiçbir şey yok. Var aslında. Şuradansa kapı inşallah bu tarafa doğru açılıyordur. Tamam. O tarafa gitmeye zor zaman şey, ay siktir et işte ya. Bakalım. Tam burada yok bu. Malazgirt Savaşı'ndan kalma benim.
Kes lan sesini. Amına koduğum.
Yürü oğlum. Bak. Tam hiç risk atmaya gerek yok bence. Burnumuza bak ya. Girdim lan, son anda girdim. Where are you from kapı? Şöyle. Kola var. Kıs lan şunu az.
Anam bir dakika. Ananı satayım. Görme be abi. Görme lan. Ananı. Bir dakika ya. Ha, orası kilitli değil. Orası bu. Ananı sikeyim. Ya bura niye kilitli amına koyayım? Niye ya? Ya seni de sikerim, patronunu da sikerim ha. Bak zaten şu an çok sinirlendim amına koyayım ya. Oğlum anahtar diye bir şey yok amına koyayım. Anahtar nerede lan? Tamam lan, bu kapıyı görmedim.
Yani kaba inşaat maliyetini soruyorsun yoksa şu an ne kadar eder mi? Arsayla beraber. Çok ya, çok eder. Ya maliyeti yüzde geçmiştir. Yani şimdi yapmaya kalksan yüzde yapamazsın. Ama dediğim gibi kullanmıyoruz küçük ölçüde. Yani şu an tamamen ölü bir yatırım. Çocuklar falan gitti yani.
Ya gelmişim buraya kadar anahtarı almamışım ya. Tamam girdim. Sen gel amına koyayım, anahtarı almadan git ya. Böyle bir gerizekalılık var mı? Ya böyle bir şey var mı ya? Ya gel buraya. Şunu al, defol git amına koyayım, anahtarı alma. Bas gaza hadi. Lan gir şunu amına koyayım. Ah. Tamam, bu burada birazcık daha.
Yenilmek de çok mantıklı gelmiyor bana. Ama kafa yapısı olarak da çok yıllar önce bitmiş bir şey.
Bas ya, oh be. Sonunda amına koyayım.
Böyle geçti. Sosyal yaşam motivesi yok.
Son amına koyayım. Hadi burayı da geçelim. İnşallah geçebiliriz yani. Şerefsizin evini.
Çok yanlış bir şey itham etmişim farkında olmadan. Başkasını suçlarken oradan o nasıl geçtiğini anlamadım. Ondan özür de dilerim ama bu işte şey bir durum abi yani. Yıllar
Kaç lan? Ya. Oh be, tamam ya, sadece şey aldım. Ah, altıma sıçtım amına koyayım, altıma. Evet, şu bölümün de bir şeylerini izleyelim. Chapter completed. Ah, %64 bitirmişiz ama. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Daha çok böyle istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.